Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bıçak topu oynuyoruz. Hadi başlayalım. Geliyor geliyor, top geliyor top.
Ben de buradayım.
Lan altta alttaydı.
Allah. Allah.
Öldüm.
Lan ne oldu?
Arkadaşlar girdim. Hadi gel.
Tamam. Geldim hadi.
Oğlum bir
Ya çok, çok zor.
aynen. Şey yapmak var ya böyle.
Hmm.
Yani videodaki gibi vurmak. İşte o çok zor.
Hop.
Ay öldüm.
Ya.
Arkadaşlar bu nasıl oyun ya? Hadi gir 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 gir. Lan bastım. Bastım valla. Valla bastım. Hadi gir.
Bir boy. Tek oynan. Ya. Ya güzeldi.
Aslında bir tane daha oyunu vardı da şey ya. Şimdi onu oynayamayız. Victory. <clears throat> Hadi acil gir. Acil gir.
Allah. Yiyor üstüne. Aa, ben öldüm.
Oy. Gel acil gel.
Ah. Ya.
Aa! Vurdum. Ne yaptık lan?
Uy. Oo, güzel oldu.
Aynen ne yaptık lan biz?
Sevdim.
Gördüm. Gir.
Allah tam girdim.
<laughs> Öldüm ya.
Ya.
Sen kaç toptan? Bir şeyler yap, ben giremedim.
Öldüm.
Dın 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 dın.
Dur geldim hemen.
Arkadaşlar karakterim niye böyle diye sormayın.
Hayır.
Karakterim böyle değil aslında. Gel acil gir.
Aynen değiştirdi çünkü.
Aynen. Aslında size ben bu karakterimi tanımıyorsunuz değil mi? Yeni yap.
Hayır.
Ve üstümdeki eşyaları tanıyorsunuz önceden. Lan girsene!
Girdim.
Ne oldu lan? Ne yaptık biz?
Hayır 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 hayır.
Girdim.
Ya. Dur geldim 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 geldim.
Ne yaptık? Lan niye girmedin?
Hayır hayır gel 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 gel.
Geleceğim geleceğim geleceğim. Geleceğim. Girdim.
Dur. Dur.
Oğlum daha girme, daha girme.
Tamam.
Geldim, geleceğim.
Gel gel.
Bir.
Heh, top bende. Allah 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 Allah.
Oy, nasıl vurdum lan seni? Aa, gir, gir, gir.
Ya. <laughs> Hayır.
Öldüm.
Tamam hadi gir. Allah. Bas bas.
Oy. Bu arada aslında yan yana durup da yapabiliriz.
Hadi hadi gir gir. Gir gir. Gir.
Giremedim. Lan acı gir, acı gir.
Gelin gelin. Bak. Uy. Allah.
Oy.
Ama şey ya.
Arkamda.
Hadi.
Bu arada niye ses gelmiyor diye sorarsanız biz korkuyoruz. Lan.
Allah.
Bastım vallahi.
Hayır. Ya. Zor ya.
Arkadaşlar bu video bir tane 40.000 like gelirse seviniriz değil mi?
<laughs> Aynen. Geldim geldim.
100.000 abone de hediyemiz var. 100.000 abone de hediyemiz var.
Aynen.
Hatta şey bir tane seri çekecektim de onu unuttum ya. Arkadaşlar!
Hangi?
Ben bir tane seri vardı.
Bu oyunla mı?
Hayır. Niye girdin?
Ya.
Niye girdin? Niye girdin? Girdim, girdim, girdim.
Tamam. Girmeseydin hemen. Ya, bu oyun tek de
Oynanmıyor.
oynanmıyor ya.
Lan gir, gir, gir. Girsene, girsene. Girdim.
Vuruyorum da topa işte.
Aynen vuruyorsun da.
Hı-hı. Gel gel. Girdim. Oyun ne oldu?
Hı hı. Oynarız.
Ya.
Oğlum bu oyundan ne yapsak ya? Girdim.
Hadi gir.
Lan şeyim dolmadı.
Allah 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 Allah.
Kaç kaç.
Ya.
Girdim girdim.
Uy. Uy. Uy tam saniyede de ama öldüm. Hadi.
Geldim geldim.
Hadi hadi.
Gel gelsene gelsene.
Geldim.
Lan.
Ya. Hadi hadi gel gel gel.
Geldim. Geldim geldim geldim.
Uy, son saniyede.
Sen de her şey uy diyorsun. Uy ne lan?
9. Hala da evet. Uy diyorum. Hadi gel gel.
Geldim geldim geldim.
Hadi gel gel.
Geldim geldim geldim.
Uy. Tam saniyede. Vur vur vur. Hayır. Ölecektim. Gelme gelme.
Yakınlaşmam lazım.
Tamam.
Bana yakınlaşmam.
Hayır gel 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 gel.
Geldim geldim. Lan bana yakınlaş. Bana yakınlaşacaksın.
Gel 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 gel.
Geldim. <laughs> Geleceğim, geleceğim, geleceğim.
Gel gel gel.
Ha, geldim.
Geldim tamam hadi hadi vur vur vur. Sen de sen de. Allah Allah. Hayır ya.
Yakınlaşmamız lazım. Gel gel.
Öldüm ya. Tamam dur. Nerede? Allah ben de kadar gir. Girdim mi? Girmedim mi? Neredesin? Neredesin?
Öldüm, öldüm, öldüm. Geliyorum, geliyorum, girdim, girdim, girdim.
Ya çok zor.
Girdim.
Gel. Sen de sen de sen de sen de hadi gel. Vur.
Lan vurma şeyi dolmadı ki.
Ya. Hayır. Öldüm öldüm.
Girdim.
Öldüm öldüm. Hadi.
Nasıl öldün?
Hadi.
Hayır, hayır. Hayır, hayır. Girdim,
Girdim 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 girdim. Hadi hadi hadi.
girdim. Lan! Ya bana girdim.
Öldüm. Öldüm. Son sonunda bekliyorum seni. Hadi gel.
Girdim, girdim.
Hayır sendeymiş. Hayır bendeymiş tam. Ya ya al al al.
Giriyorum, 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 giriyorum. Girdim.
Ya. Ya gel.
Girdim, öldün mü?
Hayır hayır hayır.
Ha, girdim.
Oy, tam saniyede. Ya.
Girdim, adam girdi.
Hayır hayır.
Girdim.
Öldüm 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 öldüm.
Lan nasıl basamıyorsun?
Geldim.
İyi giriyor, geldim.
Oha karakter.
Videoda 51 saniye geçmiş. Oha lan, videonun süresi uzamış.
51 saniye.
Hayır, 51 saniye değil.
<laughs> Gelsene.
Lan gir oraya. Gir.
Ya.
Girdim girdim.
Oo.
Lan niye girdim ben? Arkadaşlar!
Gidin. Ya.
Giriyorum giriyorum giriyorum.
Ya ben takıldım.
Girdim
Girdim, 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 girdim. Vur. Vur ya, vur.
Gir, giremedim. Gir, gir, gir lan şebeke torbası gir. Girdim.
Girdim.
Arda hayır. Gıdaya girdim, gıda gıda.
Girdin mi?
Girdim.
Vur. Vur. Vur.
Giriyorum.
Ya vur.
Giriyorum. Girdim.
Ya vur.
Lan niye ölüyorsun?
Girmeseydin ya. Geldim, geldim.
Öldüm.
Geldim.
Girdim.
Ya. <laughs> Ya.
Oğlum ya.
Allah. Vur.
Öldüm.
Ya çok zor. Hayır.
Hayır giriyorum giriyorum. Hadi Allah'ım gir hadi hadi hadi. Girdim.
Uy, girdin. Vur. Vur. Ya.
Tam vurdum. Giriyorum giriyorum giriyorum.
Oh, girdin.
Girdim.
Ya.
Geliyorum.
Ya.
Geliyorum sana çalış.
Ya.
Girdim.
Hadi vur.
Geliyorum. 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 Geliyorum.
Ya.
Girdim.
Da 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 gir. Tam gir.
I say my side is
Ya çok zor.
yok. Girdim.
Ya girmeseydin ya. Tam geçelim, vur. Vur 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 vur. Vursana ya, vur. Ya.
Girdim.
No. Hayır.
Götüme girdi lan.
Hadi.
Gelemedim.
Ya dur dur dur, gelme gelme.
Ni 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 ni.
Tamam gel.
Girme girme.
Gel gel.
Girdim.
Girsene.
Girdim. Lan hayır. Dayanmaya çalış, dayanmaya çalış. Girdim. Öldün mü?
Hayır. Tamam.
Oy. Giriyorum, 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 girdim. Koca bok. Facebook demek.
Ya.
Giriyorum, giriyorum, giriyorum. Gireyim mi? Girdim.
Ya ne yapıyorsun?
Gir, gir, gir.
Vur. Vur. Vur.
Girdim.
Öldüm yok.
Ya.
Geliyorum.
Ya öldüm öldüm.
Öldün mü? O son anda vurdum.
Allah. Hadi ya hadi. Ya. Ya.
Lan gel gel. Gel. Lan gel. Arkadaşlar.
Ya sana diyorum.
Facebook. Facebook. Make the most
Allah.
Arkadaşlar bu kadar video yeter mi?
Anne bence de hadi.
Gel kapanışı yapıyoruz. Gel yanıma.
Dur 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 ben bir hareket çekeceğim bak.
Mah mı çekeceğim?
Hayır hayır. Dur.
Aa, onu ben de yaparım.
Hadi. Eğlence. İyi.
Hadi görüşürüz.